Pelin?
Öğretmenim, bayram nedir?
Ramazan bize sabrı öğretti, bayram bize sevgiyi getiriyor. Ramazan dualarla geçti, bayram tebessümle geliyor. Ramazan sofraları bereketle doldurdu, bayram gönülleri şükürle buluşturuyor.
Bayram şekerdir. Bayram güzel giysilerdir. Bayram memlekettir. Bayram sevgidir. Bayram kardeşliktir. Bayram ailedir. Bayram armağandır. Bayram birliktir.
Bayram büyüklerin duasıdır.
Bayram küçüklerin
Bayram, gönülleri birleştirmek, gönüllerde birlenmektir.
Bayram hatıra biriktirmektir.
Bayram umuttur, bayram kurtuluşa ermektir.
Bayram yeniden çocuk olabilmektir.
Bayram, gönülden gelen muhabbeti paylaşmaktır.
Bayram harçlıktır.
Bayram, sevgi, şefkat ve merhamet mevsimidir.
Bayram, geçmişin hatırasıdır.
Bayram, geleceğin ışıltısıdır.
Bayram sevgiyle kurulan sofradır.
Bayram kavuşmaktır.
Bayram barıştır.
Bayram hediyedir.
Bütün İslam coğrafyasının yüzünün güldüğü, insanlığın huzura kavuştuğu bayramlara. Bayramınız mübarek olsun.